Terbiyesiz. Aptal oldu hayvan flash'tan. Oğlum sen nasıl yakaladın bunu lan?
Amına koyayım, kendi kadınını ısırıyorsun.
Al da telefonu ısır al.
Tamam, birazdan sağlam.
Sen bunun her tarafına dolamışsın bunu.
Yok yok tamam. Çıktı çıktı.
Heh. Oha.
Dur bekle, yavaş çek. Sen çek, çevir şunu, aşağıdan getir.
Oğlum bunu neresinden tuttun ya?
Flaşı vur. Ananın amı dur.
Senin... Lan!
Hayvanın canı acıyor, o yüzden yapıyor ha.
Ya can acıyor da benim yapacak bir şeyim yok yani. Peze... Kendi taktı. Terbiyesiz.
Gel lan, ben taktım hayvana. <laughs>
Gezmeseydi oralarda.
Rızkına koşuyor hayvan. <laughs>
Oğlum neresine taktın ya?
Bir iki tur atmış galiba da.
Nasıl bir iki tur atmış? Sen şu anda doluyorsun ona.
Ha tamam tamam. Şuradan. Hissettim sen.
Yeme la kızı, kızı yeme, geri zekalı. Ayakta yiyor bak bak bak.
Çekiyor mu şu anda sen? Video mu çekiyorsun?
Videoda tabii ki de.
Ha kardeşim, hasta mısın?
Niye? Martı nasıl yakalanır? Lan!
Dur.
Senin...
Hop! Baban ağzına. Birinin şöyle tutması lazım ki ben burayı ayırayım oğlum.
Ben kafayı tutayım.
Dur. Açıldı mı lan? Kafayı tut çek elini.
Kafamı ısı, ısır, ısırırsa...
Millet de sanacak kuş kesiyoruz ya.
Aldın mı?
Ha şöyle dolanmış lan. O yüzden açılmıyor. Bakayım. O kadar çok tüyüm var ki Martı. Bir bok gözükmüyor. Heh, tamam tamam tamam. Heh, burada işte. Okey. Dur sakın bırakma ha, uçar gider.
Uçsun zaten.
Wow!
Dur ben atayım kanka. O zevki ben yaşamak istiyorum.
Ama ben hiç atmadım.
Ben de atmadım.
<laughs> Yakalıyor piçi ha. Atıyorum.
üç. At.
Çekiyor musun kardeşim? Beni de çek.
Çekiyorum tabii ki. Dur gel.
Balıkçı halimle. <laughs>
Balıkçı Muro ve martısı. Gecelerin gecelerin yargıcı.
Şöyle bir fotoğraf da çek de.
George.
Açık mıydı?
Açık tabii ki de.
Boğaza nazır. <laughs> Bu yakaladığım martıyı çok sevdim lan, salmasam mı?
Eve götür.
Bismillahirrahmanirrahim. Hazır ol.
Güle güle martıya. Geri zekalı denize gitti.
Tamam kapat.